Merhaba arkadaşlar, Lezzet Dünyama hoş geldiniz. Hepinize hayırlı Ramazanlar diliyorum. Limonlu ıspanaklı tart revani tarifini vereceğim. Malzemelerim şunlar: 2 yumurta, 1 çay bardağı sıvı yağ, 1 çay bardağı süt. Bunu ıspanakla robota vuracağız. 1 çay bardağı toz şeker, vanilya, kabartma tozu, 1 su bardağı un, 1 su bardağı irmik, 1 limonun rendesi ve 30-40 gram haşlanmış ıspanak. Şerbeti içinse 2 su bardağı su, 1,5 su bardağı şekere ihtiyacımız var. Öncelikle arkadaşlar şerbetimizi hazırlayıp bir kenara koyuyoruz. Tenceremize 2 su bardağı su ile beraber 1,5 su bardağı şekerimizi ve bir küçük dilim limonumuzu koyup kaynamaya başladıktan itibaren 5 dakika daha kaynatıp kenara koyuyoruz. Bu arada 30-40 gramlık haşlanmış ıspanağımızı robotumuza koyuyoruz ve üzerine bir çay bardağı sütümüzü ekleyip güzelce robotta çektiriyoruz. Yaklaşık olarak bu karışımın bir su bardağını kullanacağız. 2 yumurtamızı çırpma kabına koyuyoruz. Üzerine de bir çay bardağı şekerimizi ekliyoruz. Güzelce mikserimizle birlikte köpük köpük olana kadar çırpıyoruz. Yine üzerine bir çay bardağı sıvı yağımızı ve bir su bardağı ıspanaklı sütlü karışımımızı ekliyoruz. Onu da güzelce mikserle birlikte çırpıyoruz. Bu karışımın üzerine de bir su bardağı irmik ve bir su bardağı unumuzu, kabartma tozumuzu ve vanilyamızı ekleyip güzelce çırpıyoruz. Tart kalıbımızı tereyağı ile birlikte güzelce yağlıyoruz yapıştırmaması için. Tereyağı ya da margarin kullandığımız zaman tart kalıbımız yapıştırmıyor arkadaşlar. <clears throat> Tereyağım dolapta olduğu için biraz zor sürüldü. Üzerine revanimizin harcını döküyoruz. 180 derecede 25-30 dakika pişiriyoruz. Bu arada krem şantimizi hazırlıyoruz. Bir su bardağı sütümüz, soğuk sütümüz var. Üzerine bir paket krem şantiyi koyup güzelce mikser yardımıyla çırpıp dolaba kaldırıyoruz ki kıvam alsın. Fırından çıkardık revanimizi, tart revanimizi ve sıcak sıcak üstüne soğuk olan şerbetimizi döküyoruz arkadaşlar. Soğumasını bekliyoruz.
Tart revanimizi ters çevirdik. Görüyorsunuz sünger gibi yumuşacık oldu. Üzerine krem şantimizi ekleyip şekil veriyoruz, süslüyoruz arkadaşlar. Arzu ve isteğinize göre farklı bir malzeme de kullanabilirsiniz. Tart revanimiz, ıspanaklı tart revanimiz hazır servise, görüyorsunuz. Muhteşem güzellikte. Kekini yemiştiniz. Bence revanisini de deneyin diyorum Ramazan'da. Böyle ilk ve güzel bir tarifle karşınızda olmaktan mutluluk duyuyorum. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Deneyecek olanlara afiyet olsun. Görüşmek üzere.